Efendim şimdi hayat pahalılığıyla devam edecek. Ee, Birçok kişi zor durumda elbette. Ee, büyük şehirlerde yaşayan memurların da cebini yakıyor ee, bu hayat pahalılığı. Hatta işte fahiş kiraları ödemekte zorlanan memurlar büyük şehirlerden kaçmaya başladı hatta. Şimdi AK Parti çözüm için memurlara büyükşehir tazminatı vermeye hazırlanıyor. Konuşacağız süreci. Sosyal güvenlik uzmanı Muhammet Bayram yayın konuğumuz. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Meltem Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi hayat pahalılığından bahsettik. Büyükşehir tazminatının işte kapsamı ne olacak? E, nakit yardım mı olacak? Kira yardımı mı olacak? Nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Bu süreçte aslında seyyanen zamla birlikte başlamıştı. Bir önceki seçim zamanında seyyanen zam sözü verilmişti ve en düşük memur maaşı net yirmi iki bin liraya artılmıştı. O dönemde de kira yardımı ve giysi yardımı şeklinde bir yardımlardan bahsetmiştik. Giysi yardımına devlet memurlarımızın devletin temsil ettiği için nakit nakden devlet tarafından verilebilen bir şey. Daha önce uygulaması da var aynı şekilde. Şu anda da en düşük memur maaşları otuz üç ila otuz dört bin seviyesine geldi. Tabi burada devlet görevinin sürekliliği, sürdürülebilirliği esas. Devlet memurlarımız tabii hayat şartlarında bir nebze yorulmuş olabilir enflasyon karşısında aynı şekilde. Ama büyük şehirlerde kira artışları malumunuz. Her ne kadar e, yıllık enflasyon yüzde altmış dört nokta yetmiş yedi olarak gerçekleşti. Konuttaki artış hızı yüzde kırktı satın almak için. Hı hı. Ama konut kirasındaki azalış hızı azaldı. Yani burada günlük kiralık evlerin probleminin sorunun ortadan giderilmesi ve e, ev satışlarına ilişkin burada kredi sınırlamasıyla birlikte kira fiyatları azaldı. yüzde yirmi beşlik sınır hala koruyor e, burada yerini hukukumuzda. Hı hı. Ama yüzde yirmi beşten fazla kiraya artış yapan ev sahipleri mevcut. Bu noktada e, AK Parti seçim beyannamesinde devlet memurlarına kira tazminatı, kira yardımı şeklinde bir e, beyannamesi bir madde ekledi. Burada memurlarımıza tabii lojman olan yerlerde lojman öncelikli. Lojman yoksa eğer İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde ve keza diğer büyük şehirlerde belli bir meblağ ödenmesi söz konusu.
Yeni lojmanlar da yapılabilir mi peki?
Şu an tutarlar daha net değil.
Böyle bir şey gündeme gelebilir deniyor.
Tabii zaten büyük şehirlerimizde var lojmanlarımız ama bu lojmanlar eskiydi ve özelleştirme kapsamında bunlar satış yapıldı. Neden? Daha yenileri yapılsın diye. Çünkü sürdürülebilirliği yok. Depreme dayanıklı konutlar yapılması da bakın var seçim beyannamesinde aynı şekilde. Bu da o kapsam lojmanın yenilenmesi de var. Lojmanın yenilenmekle birlikte geçici çözüm olarak şu anda büyük şehirdeki devlet memurları Anadolu'ya kaymak istiyor. Anadolu'daki büyük şehirler, Anadolu'daki memurlarımız da büyük şehirlere gelmek istemiyor çünkü otuz dört bin lira alan bir en düşük memur maaşı neredeyse kirasının yarısını, maaşının yarısını kiraya vermiş oluyor.
Evet.
O yüzden bunun geçici çözüm olarak maddi bir destek ama kalıcı bir çözüm olarak da lojmanların yeniden yapımı seçenek olarak duruyor masada.
Şimdi kira yardımı olarak e, verilecekse fahiş kiraların da düşmesini sağlayabilir mi Muhammet Bey?
Tabii bazı fırsatçılar var. Sayın Cumhurbaşkanı'na ilişkin tamahkarlara izin vermeyeceğiz. Hı hı. Türkiye yüzyılı kazanımlarını bunlara e, bırakmayacağız açıklamasını yapıyor. Şimdi burada maalesef işte asgari ücret artışlarıyla, memur maaşı artışlarıyla, emekli enflasyon artışlarıyla birlikte bazı fırsatçılar bunlara zam yaptı. Ama tabii bunun çok fazla kira fiyatı etkileyeceğini düşünmüyoruz. Ama tabii ev sahipleri eğer böyle bir şey muamele yapıyorsa kiracısına, kiracısı devlet memuruysa, ya devlet sana zaten bir tazminat verdi, bu tazminatı da dahil ederek katalım derse eğer, burada haksızlık olmuş olur. Burada mutlak surette kiracı olan devlet memurları, diğer kiracılar şikayette bulunmalılar.
Evet.
Öncelikle ev sahibinin gerçekten gelir vergisi verip vermediğini, kira beyannamesi verip vermediği kontrol edilmeli. Hı hı. Elden bir kira alımı söz konusuysa bu iptal edilmeli. Hı hı. Bunun gibi çözümler var.
Şimdi peki e, aylık mı verilecek yoksa tek seferde mi ödenecek? E, böyle bir bilgimiz var mı bizim şu an için?
Şu anda yok ama tek sefere verileceğini düşünmüyorum. Aylık bir şekilde maaşa ilave olarak verilebilir bu tazminat. E, ve bu tazminat verilmesiyle birlikte memurun kendisine verilecektir. Yani burada kafa karışıklığı şu yönde olmasın. Acaba ev sahibine mi verilecek ek tazminat? Hı hı. Mutlak surette memurun kendisine verilecektir. Tabii memurlarla birlikte özel sektör de var. Şimdi eğer siz memurlara bunu veriliyorsa devlet tarafından, bu devletin kasasından çıkan bir tutar. Ama işverenler için de belli bazı proje yenilikler getirilebilir.
Anladım.
Özel sektör için.
Şimdi aslında bu proje özel sektöre de bir örnek olabilir mi?
Olmalı. Bakın deprem bölgesinde belli bir süre boyunca işverenlerin çalışanlara verdiği tutarlar hı hı. vergi ve sigorta primi dışına çıkartıldı. Yani eğer işveren çalışanına yardım edecekse, eğer giyecek ya da yakacak adı altında, bu sigorta ve vergisiz oldu. Çoğu işveren de gerçekten işin devamlılığı için, işi doğru yapan çalışanlarına elinde tutmak istiyor. Ve bunun da hayat pahalılığı karşısında, enflasyon karşısında ezilmesini istemiyor ki e, çalışsın, para kazansın işveren de. Hı hı. Burada değer devlet tarafından devlet memurlarına böyle bir yenilik getirilirse, ek bir tazminat yapılırsa işverenler için, özel sektör için de böyle bir yenilik yapılabilir. Eğer işverenler çalışanlarına şu anda halihazırda zaten bir maaşı var. Bu maaşa ek olarak yol ve yemek bedelleri var.
Evet.
Bu yol ve yemek bedelleri belli sınırlarda zaten vergisiz ve sigorta primsiz. Yine aynı şekilde büyük şehirlerde, ki bütün büyük şehirlerimizi kapsayacak bir şekilde ek bir tutar veriyorsa işveren, bunun vergi ve sigorta primi dışına çıkartılması lazım ki bu süreci enflasyon baskısı olmadan tüm vatandaşlarımız yönetebilsin. Ve bence özel sektörde bu yenilik gelmeli.
E, Muhammet Bey, sizinle burada stüdyoda da konuşmuştuk aslında. Hani belli başlı hususlar aslında memurların da talebiydi.
Evet, yine aynı şekilde maaş artışlarına ilave olarak da toplu sözleşme görüşmeleri de yapıldı. Hı hı. Yine taşeronların şu anda toplu sözleşmeleri var. Türk İş Başkanı buna ilişkin talepleri var. Ekstra alınması yönünde ama şu var. Enflasyon mücadele kapsamında biz öncelikle fiyatlama davranışları bozulmaları gidereceğiz. O da ne? Artık gelecek dönemde çok fazla enflasyon artmayacak. Bunun algısının oluşması lazım ama şu var tabii. Mayıs ayında pik yapacak bir enflasyon var. yüzde yetmişlere varacak.
Evet.
Ama sene sonu itibariyle Merkez Bankası hedefi yüzde otuz altı ve bu hedefe ulaşmak noktasında uluslararası derecelendirme kuruluşları da bu hedefe ulaşabileceğini, hatta yüzde otuz altının altına düşebileceğine ilişkin raporlar da var. Tabii piyasa beklenti takibi yüzde kırklar çıksa da. Şimdi burada bu süreçte vatandaş iki bin yirmi dördü sorunsuz hatta hasarsız geçirmesi gerekiyor. O yüzden enflasyon üzerinde devletimizin vermiş olduğu söz tutarak, enflasyona karşı ezdirmeyerek enflasyon üzerine artışlar yapıldı. S S K Bağkur emeklilerine yüzde otuz yedi üzerine enflasyon üzerine beş puan ilave yapıldı. Yine memur, memur emeklilerine yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş artış yapıldı.
Evet.
Asgari ücrette yüzde kırk dokuz artış yapıldı. E, tüm bunlara bakacak olursak biz burada ilave tedbirlerle beraber iki bin yirmi dört senesini hasarsız bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. O yüzden devlet nasıl deprem zamanında işverenlere e, işte siz çalışanlarınıza şunları verirseniz vergi ve sigorta primi dışında bıraktım diyorsa yine aynı düzenleme gelebilir ve bu süreci bu şekilde götürebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Muhammet Bey yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.